İçeriye sadece bir adım attı ve bir daha asla çıkamadı. Ne bir çığlık, ne bir iz, karanlık yuttu onu. Arama ekipleri defalarca girdi ama mağara hiçbirini geri vermedi. Geriye sadece uğultulu bir sessizlik kaldı. Şimdi seni oraya götürüyorum. Dönüş yolunu hatırlayabilirsen şanslısın. Dünya üzerinde bazı mağaralar var ki içerisine giren insanlar sadece yollarını değil, akıllarını da kaybediyor. Bu yerlerde pusulalar çalışmaz, GPS sinyal vermez, zaman algısı yavaşça erir. Vietnam'ın kuzeyinde yer alan Son Doong mağarası dünyanın en büyük mağarası olarak bilinir ama büyüklüğünden çok bilinmeyene açılan kapısıyla korkutur. Dışarıdan bakıldığında sıradan bir kaya gibi görünür ancak içine adım attığında başka bir gerçeklik başlar. 2015 yılında Amerikalı kaşif James Wilcott bu mağaranın yasaklı bölgesine tek başına inmeye karar verdi. Başlangıçta kamerası çalışıyordu, görüntü vardı, ses vardı, her şey yolundaydı. Ama 14. dakikadan sonra görüntü kesildi. Arkasında yalnızca çamura saplanmış bir tripod kaldı. Wilcott bir daha asla bulunamadı. Mağaranın o bölgesine girişse tamamen yasaklandı. Benzer bir hikaye Güney Amerika'da, Amazon ormanlarının kalbinde yaşandı. Ekvador'un en karanlık noktalarından birinde yer alan Cueva de los Tayos mağarası 1976 yılında NASA destekli bir keşfe sahne oldu. Ancak asıl dehşet 1981'de genç bir arkeoloji öğrencisi olan Miguel Angel Ramirez'in mağaraya yalnız başına girmesiyle başladı. Tüm ekipmanları eksiksizdi: harita, ip, fener, GPS. Son sinyal 300 metre derinlikten geldi. Ardından tam bir sessizlik başladı. Günlerce süren aramalarda hiçbir iz bulunamadı. Sanki oraya hiç girmemiş gibiydi. Bu mağaralarda yön duygusu dakikalar içinde kaybolur. Geçitler birbirine benzer, şekiller aldatıcıdır. Mağara seni içine çeker ve döndürür. Girdiğin yerin çıkış olduğunu sanırsın, zaman algın ya yavaşlar ya da tamamen hızlanır. Dakikalar saat gibi geçer, saatler göz açıp kapayıncaya kadar tükenir. Beyin karanlıkla baş edemez, bir noktadan sonra pes eder. Ama asıl tehlike bu değildir. Gerçek tehdit sessizliktir. Mağaranın içinde öyle derin bir sessizlik vardır ki sonunda kendi kalp atışını duymaya başlarsın. Damlayan bir su sesi bile beyninde çığlık gibi yankılanır. Uzun süre içeride kalanlar bir süre sonra kendi isimlerini fısıldayan sesler duyduklarını söyler. Ama yanlarında kimse yoktur. İran'daki Ali Sadr mağarası da benzer gizemlerle doludur. Mağaranın büyük bölümü su altındadır. 2004 yılında iki dalgıç alt geçitleri keşfetmek için mağaraya indi. İlk dakikalarda iletişim vardı. Sonra radyo sustu. Sadece biri geri dönebildi. Diğerinden geriye kalan tek şey çamura gömülmüş bir el feneriydi. Geri dönen dalgıç hiçbir şey anlatmadı. Ama gözleri anlatılmamış bir şeye şahit olduğunu söylüyordu. O günden sonra bir daha mağaraya inmedi.
Bu yerler sadece fiziksel değil, aynı zamanda zihinsel tuzaklardır. Oksijenin azalması, ışığın kaybolması, nemin yükselmesi insan beynini kandırmaya başlar. Önce yön duygun kaybolur, sonra duyduklarının ve gördüklerinin gerçekliğinden şüphe etmeye başlarsın. Bazı kurtulanlar duvarlardan gelen ayak seslerinden bahseder, bazıları ise kimsenin konuşmadığı garip bir dilde fısıltılar duyduklarını anlatır. Bilim buna izolasyon kaynaklı psikoz dese de oradan çıkan insanların yüzleri başka bir şey söyler. Romanya'daki Movile mağarası başka bir dünyanın kapısı gibidir. Milyonlarca yıl boyunca dış dünyadan izole kalmış bu mağaranın içindeki hava bile farklıdır. Orada yaşayan canlılar saydamdır, kördür, sessizdir. Evrimlerini dışarıdan kopuk şekilde sürdürmüşlerdir. Eğer bir insan bu mağaraya girerse vücudu tepki veremez. Çünkü bu ortam insan için yaratılmamıştır. Nefes alamazsın, bilinç kapanır ve dışarıdan fark edilmeyen bir ölüm başlar. Bazı mağaralar vardır, girişi olan ama çıkışı olmayan. Bunu yalnızca içeri adım attığında fark edersin. Ama artık çok geçtir. Karanlık seni sarar, sesin yutulur, bedenin yok olur. Sonra dünya seni unutmaya başlar. Buraya kadar geldiysen sen karanlıktan korkmayanlardansın. Derinliklere inmeye cesaret eden, sessizlikte yankılanan sesi duyabilenlerdensin. Bu kanal senin gibi sorgulayanlar için var. Abone olmayı, paylaşmayı ve düşüncelerini yorumlara yazmayı unutma. Çünkü bazı hikayeler sadece karanlıkta anlatılır ve bazı soruların cevabı sadece derinliklerde gizlidir.